Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok pratik, az malzemeli, hamur yoğurma derdi yok, yufka açma derdi yok. Gerçekten kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak. Çayınız demleninceye kadar 5 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir ıspanak tava yapıyoruz. Buyurun malzemeleri geçelim. Öncelikle 3 baş ıspanağım var. Ispanakları güzelce yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Çünkü biliyorsunuz ıspanağın temizliği çok önemli. İçerisinde kumu çok barındıran bir sebzedir. Lütfen ıspanaklarınızı çok iyi yıkamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde başlarını kestim. Çok az aldım. İnce ince ıspanaklarımı doğruyorum. Yorumlarda çok mesaj alıyorum. Çok kolay ve çabuk yapabileceğim tarifler istiyorsunuz. Ben de sizlere kolay ve pratik, lezzetli tarifler çıkartmaya çalışıyorum. Kendim beğendiğim tariflerimi sizlerle de paylaşıyorum. Pırasa tavamı çok beğendiniz. Şimdi bugün de sizlere ıspanak tava hazırlıyorum. Bunun da lezzetine bayılacaksınız. İçerisine de yarım pırasa ekliyorum. Pırasam çok büyüktü. Ben yarısını kullanıyorum. Sizin pırasalarınız ince ise bir adet kullanabilirsiniz. Lütfen ince ince doğramaya özen gösterelim. Bu sayede içerisinde çok fazla iri iri gözükmeyecektir. Ispanaklarımı ve pırasamı doğradım. Bir kaba alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığından biraz az tuz ilave ediyorum ve bunları ovuyorum. Bu sayede ıspanaklarımız yumuşamış olacak arkadaşlar. Suyunu sıkacağız ve harcımızın içerisine ekleyeceğiz. Evet, harcı için 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve bunları bir karıştırıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı mısır unu ekliyorum. Eğer mısır ununuz yoksa unla devam edebilirsiniz. 2 kaşık fazla un ekleyebilirsiniz.
Mısır unu niçin kullanıyorum? Böreğimi kıtırlık verecek. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 su bardağı un ekliyorum. Ununuzu ve sütünüzü kullandığınız bardak aynı bardak olsun lütfen. Bunları iyice çırpıyorum. Dilerseniz içerisine sevdiğiniz baharatlar da ekleyebilirsiniz. Ispanağımın suyunu sıktım ve içerisine ekliyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşadı. Bu şekilde tavsiye ediyorum yapmanızı. Kesinlikle suyunu sıkmadan eklemeyin, diri diri kalacaktır. Üzerine 150 gram kaşar peyniri ilave ediyorum. Çok fazla ezmeden şöyle yavaşça karıştırıyorum. Kıvamına bakacağım. Eğer un miktarı istiyorsa tekrar un takviyesi yapacağım. Evet. Şöyle 2-3 kaşık kadar un istiyor. Önce bir 2 kaşık un ekliyorum. Ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Tekrar şöyle karıştırıyorum. Kıvamını bakacağım. Bir kaşık daha un ilave edip artık harcım hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tavama biraz yağ alıyorum. Tava seçimi yaparken lütfen yapışmaz tava kullanmanızı öneriyorum. Çünkü böreğimizi ters çevireceğimiz için diğer tavalarda zorluk çekebilirsiniz. Harcımı tavama alıyorum. Kıvamını lütfen dikkatle bakın arkadaşlar. Ne çok duru ne çok koyu olacak. Bu şekilde olacak. Kıvamını ayarladığınız sürece böreğiniz, tavanız çok güzel olacak arkadaşlar. Şöyle bir yayıyorum. Her tarafı eşit bir şekilde dağılsın. Bir tarafında toplanmasın. Bu da güzel bir ayrıntıdır. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte üzeri kabuk tutuncaya kadar altını pişiriyorum.
Şöyle size üzerindeki kıvamı göstermek istiyorum arkadaşlar. Henüz kabuk tutmadı. Şöyle parmağımla da göstereyim. Elime yapışıyor. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Bu aşamada altını lütfen kısın. Altı yanmasın. Evet, üzeri gördüğünüz gibi artık kabuk tuttu. Altını da şöyle kontrol edelim. Çok güzel kızarmış. Ters çevirecek olduğum tepsi veya kapak lütfen yağlayın. Aksi takdirde hamurunuz yapışacaktır. Güzelce her yerini yağladım. Tavamı ters kapatıyorum ve çeviriyorum. Evet. Güzel bir şekilde çevirdik. Altı çok güzel kızarmış. Tam istediğim gibi mis gibi de kokuyor. Videomu buraya kadar geldiyseniz, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimden önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Görüş ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız ben de orada okumuş olurum ve çok mutlu olurum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir sallıyorum, gördüğünüz gibi hiçbir yapışma yok. Bu aşamada kapağını kapatmıyoruz altı kızardıktan sonra. Evet. Servisi alıyorum. Ispanak tavam hazır. Şöyle tavamı da göstereyim. Hiçbir şekilde yapışma yok. Lütfen siz de tavanızı seçimini yaparken güzel yapın. Şöyle üçgen dilimlere ayırıyorum. Yanında çay demledim. Mis gibi. İster 5 çayınızda, ister kahvaltılarınızda, ister misafirlerinize de ikram edebileceğiniz çok pratik, kolay, lezzetli bir tarif. Evet, böreğimi dilimledim. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Çıtır çıtır çok güzel kızardı.
Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şöyle bir dilim alıyorum. Evet. Şöyle yakından da görün istiyorum. Çok güzel, altı üstü muhteşem oldu. Şöyle bir kez daha bölüyorum. Nasıl yumuşak oldu sizlere anlatamam. Denediğinizde göreceksiniz. 2 dilim asla yetmeyecek. Şöyle sizler için de tadına bakıyorum. Nefis olmuş. Siz videomu izlerken ben de veda edeyim. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.